Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Azat Adıyaman. Animasyonlu soru çözümünde değişiklik yoluna gittik. Animasyonlarımıza farklı etkinlikler halinde devam edeceğiz. Bugün sizlerle beraber üçüncü ünitenin In the Kitchen konusunun sorularını çözeceğiz. Sorulara başlamadan önce soru çözümümüzün daha verimli olabilmesi için yanınıza not defterlerinizi ve kalem silginizi almanızı istiyorum. Çünkü her soru sonunda sizin için faydalı olabilecek notlarımız var. Hazırsanız birinci soruyla başlayalım. Şimdi arkadaşlar soruya ilk olarak soru kalıbını okuyarak, onu anlayarak başlıyoruz. Onu anlarsak soruyu çok daha rahat çözebileceğiz. Bakalım. Tom, Peter, Jack ve Paul'den oluşan dört tane arkadaşımız var. Dört de bir şeyler söylüyor. Bakalım önce sorumuz neymiş? According to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre who wants, ister. Kim ister? Ne ister? His food or drink, içeceğinin veya yiyeceğinin to be sourer, ekşi olmasını ister. Daha ekşi olmasını ister. Kim istiyormuş bakalım. Tom'la başlıyoruz. Could you please, rica ile başlıyor. E, yapar mısınız tarzında. Add some olive oil. Biraz zeytinyağı ekler misiniz? Nereye? To my salad. Salatama zeytinyağı ekler misiniz demiş. E, bu ekşileştirmez. Tom'un üzerine çiziyoruz. Bakalım Peter ne demiş? Can I have, alabilir miyim? Ne alabilir miyim? Some more lemon juice. Biraz daha limon suyu alabilir miyim? Ne için limon suyu alıyor? For my soup. Çorbam için biraz daha limon suyu alabilir miyim demiş. Peter olabilir mi? Olabilir. Peter kalsın. Jack'e bakıyoruz. I'd like, isterim. Ne istermiş bakalım. Some more sugar. Biraz daha şeker isterim demiş. Ne ile birlikte? With my coffee. Kahvemle birlikte biraz daha şeker isterim lütfen. Please. Jack şeker istiyorsa ekşileştirmez bu durumu. O zaman Jack'in de üzerine çiziyoruz. Jack de gitti. Paul'e bakıyoruz. May I take? Alabilir miyim? Ne alabilir miyim? Some more chili pepper. Biraz daha acı biber alabilir miyim? Ne ile birlikte? With my kebab. Kebabımla birlikte biraz daha acı biber alabilir miyim? E, acı biber istiyorsa adı üzerinde acı. Ekşileştirmez değil mi? Bu yüzden Paul'u de elediğimize göre geriye Peter kalıyor. Doğru cevabımız Peter.
Birinci sorunun yan tarafındaki notları aldıktan sonra ikinci soruya başlıyoruz. Şimdi ikinci soruda tekrar soru kalıbına bakarak başlıyoruz. Soru kalıbında ne demiş bize? According to Sally's shopping list. Sally'nin alışveriş listesine göre she is planning to, neyi planlıyor? Bir şey planlıyormuş. Bir şey yapmayı istiyormuş. Bakalım ne istiyormuş. Şimdi alışveriş listesinden başlayalım. A packet of rice flour. Bir paket pirinç unu. Some strawberries and blueberries. Biraz yaban mersini ve çilek. Some milk. Biraz süt. A packet of butter. Yani bir paket tereyağı. Bunları alışveriş listesine koymuş. Asıl mesele neymiş? Okuyalım. Sally has some guests at the weekend. Hafta sonu at the weekend has some guests. Bazı misafirleri var demiş Sally. They are coming over on Saturday. Yani cumartesi günü ona uğrayacaklarmış. She wants to cook. Bir şeyler pişirmek istiyormuş. Nasıl bir şeyler? Something special for them. Onlar için özel bir şeyler pişirmek istiyormuş. She has found a recipe. Bir tarif bulmuş. Nerede? On the internet. İnternette. But she doesn't have. Sahip değil. Neye? All the ingredients. Bütün malzemelere sahip değil. Now, şimdi she is going shopping to buy them. Onları, to buy them, onları almak için she is going shopping. Alışverişe gidiyor. Ha, demek ki bir şey yapacak. Planladığı şey sanki anladık gibi alışveriş listesine bakarak. Bakalım şıklarda. Bake a dessert with fresh fruit. Taze meyveli bir tatlı pişirmeyi düşünüyormuş, planlıyormuş. Olabilir mi? Meyvelerimiz var, sütümüz var, yağımız var, unumuz da var. Neden olmasın, değil mi? A şıkkı kalsın burada. B şıkkına bakıyoruz. Cook a vegetable soup. Pişirme, pişirmek, ne pişirmek? Bir sebze çorbası pişirmek. Vegetable soup. E, vegetable soup meyve var burada. Sebze çorbası olmaz değil mi? B'yi eledik. B şıkkı olmaz. C şıkkına bakıyoruz. Make some strawberry lemonade. Biraz ne yapmak istiyormuş? Çilek limonatası yapmak istiyormuş. Çilek limonatası yapmak için un olmaz değil mi? Un kullanmayız. O zaman C şıkkını da eledik. D şıkkına bakıyoruz. Prepare sushi with soy sauce. Yani soya soslu bir sushi hazırlamak istiyormuş. E, sushi ile alakası yok değil mi? Alışveriş listemizin. Bu yüzden D şıkkını da eledik. Geriye cevabımız A şıkkı kalıyor. İkinci sorunun yandaki notlarını da alıyoruz ve üçüncü soruya hemen geçiyoruz.
Şimdi burada üç ve dördüncü sorumuz aynı diyalog üzerinden sorulmuş. Ee, şimdi üçüncü soruyu okuyarak başlayalım. Burada demiş ki which question does Bob, hangi soruyu Bob ne yapmıyor? Not ask his mom. Annesine sormuyor. Burada bu boşluklara bakacağız. Bu boşluklarda sorulan soruları işaretlemeyip bunlarda sorulmayan soruyu işaretleyeceğiz. Şıklarda bunlar verilmiş olacak. Bakalım, diyaloğu okuyarak başlayalım. I'm very thirsty, mom. Ben çok susadım anne demiş. Are there any fizzy drinks in the fridge? Fizzy drinks dediğimiz şey gazlı içecekler. Coca-Cola, işte Fanta tarzı içecekler. In the fridge. E, dolapta var mı? No Bob demiş. Hayır Bob demiş. You know, biliyorsun ki they are not healthy. Onlar sağlıklı değil. But we can make some strawberry. Biz yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Some strawberry lemonade. Biraz limon, e, çilek limonatası yapabiliriz. If you want. Eğer istersen. If burada eğer anlamına geliyor. That's a good idea demiş Bob. E, iyi fikir demiş annesine. Sonra bir şey sormuş. Annesi de demiş ki let me look at my recipe book. Yani yemek tarifi kitabıma bakmama izin ver demiş. Let me, izin ver. E, yes, here it is. İşte burada. Evet, işte burada demiş. Some strawberries, a liter of water, a lemon and some fresh mint leaves. Bazı taze nane yaprakları. Burada saydığı şeyler some strawberries çilek, bir litre su, a lemon bir limon ve biraz nane, taze nane yapraklarından bahsetmiş. Burada bir şey vermiş bize. Ne vermiş? Bize malzemeleri vermiş değil mi burada? Bakalım şıklar arasında malzeme var mı? Malzeme anlamında olan ingredients var burada, değil mi? Burada ingredients kelimesi var. What are the ingredients of it? Onun malzemeleri nelerdir diye sormuş. Demek ki bu soruyu sormuş. Biz sorulmayan soruyu bulacağımız için bunu eliyoruz. Bu şıkkı eledik. Beş şıkkı. Sonra ne demiş? E, malzemeler söylendikten sonra great diye cevap vermiş. Sonra bir soru sormuş. Sonra annesi ne demiş? First rinse and cut strawberries demiş. Önce sudan geçir ve çilekleri kes demiş. Doğra demiş. Devam edelim. And mash them in a bowl. Onları bir kasede, kasenin içinde in a bowl mash demiş. Onları ez demiş, değil mi?
Second, ikinci olarak squeeze the lemon. Limonu sık and pour it in on the strawberries. Yani demiş limonu sık ve onu neye dök? Çileklerin üzerine dök demiş. Next, sonra add a glass of water into the mixture demiş. Ne ekle demiş? Bir bardak su. Neyin içine? Into the mixture. Karışımın içine bir bardak su ekle. And whisk well. Ne demiş? İyice karıştır. Then pour it into a bottle. Onu neye dök demiş? Bir şişeye dök demiş, değil mi? And add the, add the rest of the water. Geri kalan suyu da üstüne bocala demiş. Finally put it in the fridge. En sonunda ne demiş? Onu buzdolabına koy demiş, değil mi? Evet. Burada bize neyi gösterdi? Süreci gösterdi, değil mi? Tarifi gösterdi. E, tarifte ne anlamına geliyordu? Recipe ya da process, süreç. Süreç anlamına gelen şık hangisi? A şıkkı. What is the process? Süreç nasıl işliyor? Yani tarif nasıl? Hangi yolları izlememiz gerekiyor manasında. Son soruya geldik. I'm sure it is tasty. Eminim ki çok lezzetlidir. And healthy. Sağlıklıdır, değil mi? Sonra bir soru sormuş. Cevap olarak annesi ne demiş? Just an hour. Sadece bir saat. Ha, bize e, saat ya da süre soracak bir soruya ihtiyacımız var. C'ye bakıyoruz. How do you serve it? Onu nasıl servis edersin? E, ne, nasıl servis edersin? Saat vererek cevap veremeyiz, değil mi? O zaman bu kalsın. How long does it take? Ne kadar süre tutuyor? Ne tutuyor? To let it cool. Onu soğutmak ne kadar süre tutuyor? Sadece bir saat. Aa, buna cevap olabilir. O zaman bu soruyu sormuş, değil mi? O zaman sorulmayan sorumuz C şıkkı. Sıra geldi dördüncü soruya. Dördüncü sorumuzda bize ne soruyor? Which of the following, aşağıdakilerden hangisi demiş? Which of the following steps, aşağıdaki adımlardan hangisi will mom not use? Annesi kullanmayacak. Hangi aşamayı annesi kullanmıyor? Ne zaman? While she is preparing the strawberry lemonade. Ne yaparken? Çilek limonatasını hazırlarken hangi aşamayı kullanmıyor? Ne demişti burada? Bu kısma bakıyoruz. Burada bize tarifi vermişti, süreci vermişti, aşamaları vermişti. Şimdi ne demişti? Rinse and cut strawberries. Sudan geçir ve çilekleri kes demişti, değil mi? Doğra. O zaman D şıkkındaki çilekleri doğramak var. Kullanmış bunu. Biz kullanmadığı aşamayı bulacağız.
Sonra mash them in a bowl demiş. Bir kasede onları ez demiş. A şıkkında da onları eziyor. Değil mi? Second, squeeze the lemon demiş. Limonu sık demiş. C şıkkında da limonu sıkmış bize, değil mi? Geriye hangi şıkkımız kaldı? B şıkkımız. Kullanmadığı aşama B şıkkı. Cevabımız B. üç ve dördüncü sorunun notlarını not defterimize geçirdikten sonra beşinci soruya başlıyoruz. beşinci soruda direkt soru köküne bakıyoruz. Which of the following demiş. Aşağıdakilerden hangisi doesn't complete the conversation? Konuşmayı tamamlamaz. Yani bu kısma bu kısma gelmeyecek olan şıkkı seçeceğiz. Cevap o. üç tane şıkkımız buraya geliyor. Bir tanesi gelmiyor. Bakalım. Amanda ve Barbara'nın konuşmasını çevireceğiz. Ee, would you like, ister misin, to have some lemonade? Biraz limonata ister misin? Amanda ne diyor? Well, to be honest, pekala, e, dürüst olmak gerekirse I'm in the mood for something sweet. Tatlı bir şeylerin havasındayım. Yani canım tatlı bir şeyler istiyorum anasında söylemiş. Barbara ne diyor? All right, pekala. I have a delicious dessert recipe. Neye sahipmiş? Lezzetli bir tatlı tarifine sahipmiş. We only need, biz sadece neye ihtiyacımız var? Milk, sugar, milk süt, sugar şeker, flour un, vanilla, vanilya. Bunlara ihtiyacımız varmış sadece. We have all of them at home. Onların hepsine evde sahibiz I guess, sanırım. Değil mi? Let's make it. Hadi yapalım. Amanda ne diyor? Sounds great. Kulağa harika geliyor. Sonra bir şey sormuş. O da başlamış bir şeyler söylemeye bu kısımda. Ne söylüyor bakalım. It is so easy. O çok kolay. First, ilk olarak pour some milk, sugar, and flour and vanilla in a saucepan. Tencereye biraz süt, şeker, un ve vanilya boşaltıyormuşuz. Then heat the mixture. Sonrasında heat ısıtmak. Karışımı ısıtıyoruz. Stir and cook it. Onu yirmi dakikalığına for twenty minutes yirmi dakikalığına karıştırarak pişireceğiz. After that, ondan sonra pour the mixture, karışımı dökeceğiz. Nereye döküyoruz? Into the small bowls. Ufak kaplara boşaltacağız. And let them cool. Onları soğutmaya bırakacağız. Nerede? In the fridge. For a while. Bir süreliğine buzlukta, in the fridge soğumaya bırakacağız. Hepsi bu kadar. That's all. Hepsi bu kadar. Amanda ne diyor? Yummy. Lezzetli diyor. I'm sure, eminim ki a cup of coffee, bir fincan kahve will go very well with it. Onunla birlikte çok iyi gidecek diyor.
Demek ki üçünde tarifi sormuş, bir tanesinde farklı bir şey sormuş. O biz farklı e, sorulan soruyu bulacağız. What is the process for this dessert? What is the process? İşlemler nelerdir diyor. For this dessert. Bu tatlı için işlemler nelerdir? Bu tarifi soruyor. Bu şıkkı eliyoruz. How can we cook this dessert? Nasıl pişiririz bu tatlıyı demiş. O zaman bu da tarifi soruyor. Bunu da eledik. What are the steps? Adımlar nelerdir? Ne için? For making it. Onu yapmak için adımlar nelerdir? Sorusu da tarifi sorar bize. How long does it take? Ne kadar süre tutar? To cook it. Onu pişirmek ne kadar süre tutar? Bize süre vermedi değil mi? O yüzden cevap D şıkkı. Notlarımızı almayı unutmuyoruz ve altıncı soruya geçiyoruz. altıncı soruya geçiyoruz. altıncı soruda kelime köküne bakalım. Ne demiş? My mother prefers. Annem tercih eder. Neyi tercih eder? Roasting chicken. Yani fırında kızartılmış tavuğu tercih eder. Which picture shows? Which picture shows sorusu resimlerden hangisi bu durumu gösterir sorusu. The way of cooking she prefers. Onun tercih ettiği pişirme yöntemini, the way, yolunu gösterir. Hangi resim onun tercih ettiği pişirme yöntemini gösterir? Bakalım e, ne demiştik? Roasting chicken. Roasting chicken fırında kızartmak olduğu için hangisi fırında kızartmak? A şıkkı. Direkt cevabımızı buluyoruz. Çok zamanımızı almıyor. Kelime bilgisi önemli burada. Yedinci soruya geçtik. Yedinci soruda soru kökünde ne soruyor bize? Which picture shows? Hangi resim gösterir? Neyi gösterir? One of the ingredients. Malzemelerden birini gösterir. In the recipe. Tarifteki malzemelerden birini gösterir. Hangi resim? Bakalım. Granny's Great Pancakes. Granny'nin harika kreplerinden bahsediyor. What you need? Neye ihtiyacın var? Two eggs. İki yumurtaya. Some flour. Biraz una. A glass of milk. Bir bardak süte. A teaspoon of salt. Bir çay kaşığı tuza. Some sugar. Biraz şekere. Some olive oil. Biraz zeytinyağına ihtiyacımız var. Bakalım. A şıkkında bize tereyağından bahsetmiş. Butter. Var mı butter burada? Yok. B şıkkında Peynir vermiş bize. Peynir var mı? Cheese. Cheese arıyoruz. Cheese de yok. D şıkkında bize karabiberden bahsetmiş. Karabiber var mı? O da yok. C şıkkına bakıyoruz. Salt. Salt var. Evet. A teaspoon of salt. Burada bir çay kaşığı demişti. Fakat burada aynı şekilde vermemişti. Ama bizim salt'a ihtiyacımız olduğu için cevap C şıkkı diyoruz.
Come, come, come.
Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Soru kökünde ne demiş bize? In the dialogue, diyalogda there is no information, bilgi yok. Ne hakkında? About nokta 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 of the vegetable soup. Sebzeli çorbanın bir şeyi hakkında bize bilgi vermemiş. Neyi hakkında bilgi vermediğini diyalogdan bulacağız. Jane ile annesi konuşuyor. Jane annesine ne demiş? What are you going to? Ne yapacaksın? Cook for dinner. Akşam yemeği için ne pişireceksin? Mom, anne. You know, biliyorsun ki my uncle and aunt, halamla amcam are visiting us tonight. Bu gece bizi ziyarete gelecekler, değil mi? Mom ne demiş? Bakalım. I'm going to, ne yapacağım? Make some soup with salad. Salatayla birlikte çorba yapacağım demiş. And maybe, ve belki I can make, yapabilirim. Ne yapabilirim? Some pizza for them. Onlar için biraz pizza yapabilirim demiş. Jane ne diyor? That's a great idea. Harika bir fikir. What kind of soup? What kind ne sorusu? Ne tür anlamına gelen bir soru. Soup is this? Ne tür bir çorba bu demiş. Annesi it's vegetable soup. Ee, sebzeli çorba olduğunu söylemiş. There are potatoes, mushrooms and carrots in it demiş. İçinde patates, mantar ve havuç olduğunu söylemiş. I'm going to boil I'm going to boil kaynatacağım. Neyi kaynatacağım? All the vegetables, bütün sebzeleri kaynatacağım and serve it with some pepper. Ve onu servis edeceğim. Ne ile? Biraz biberle birlikte servis edeceğim. Jane ne diyor? Hmm, it sounds yummy. Lezzetli geliyor kulağa demiş. Ne dedi bize? Patates, mantar ve havuç kullanacağını söyledi. Hangi çorba olduğunu söyledi ve nasıl servis edeceğini söyledi. Bakalım şıklara. Cooking way. Cooking way nasıl pişireceğini söylemiş. Nasıl pişiriyor? Kaynatarak, boil yaparak, değil mi? B şıkkında preparation time. Preparation time hazırlık süreci. Yani ne kadar zaman alacağını söylemiş. Bakalım.
Hiçbir yerde bize saatten bahsetmedi, değil mi? Ne kadar süre alacağından bahsetmedi. Bu kalsın bir köşede. Process, işlemler hakkında. Kaynatacak, sonra servis edecek bütün sebzeleri falan. Ondan da bahsetti. Bu iki şeyden bahsetmişti bize. Ingredients, malzemeden bahsetti mi? Evet. Potatoes, patates, mushroom, mantar, carrot, havuç. Evet, üçünden de bahsetti bize. O zaman malzemelerden de bahsetmiş. O zaman bize bahsetmediği şey, üzerinde bilgi olmayan şey preparation time. Yani onu hazırlama süreci. O zaman cevabımız B şıkkı. Dokuzuncu soruya bakalım. Soru kökünde bize ne, ne istemiş? Which tool, hangi aleti will Mary not use? Kullanmayacak. Ne zaman? While cooking the fish pie. Balıkçı pastasını pişirirken hangi aleti kullanmayacak? Bakalım bu tarafa. Answer the questions according to the recipe below. Aşağıdaki yemek tarifine göre soruları cevaplayın demiş. Mary is making a fish pie today. Mary bugün bir balıkçı pastası yapacak. Here is the recipe. İşte burada yemek tarifi. Bakalım. First, bake the fish for fifteen minutes. on beş dakikalığına, ilk olarak on beş dakikalığına balığı biraz pişiriyoruz fırında. Second, boil four potatoes demiş. İkinci olarak dört tane patatesi kaynatın demiş. And mash them, ve püre haline getirin. Then, sonra cook the butter, flour, milk and salt together. Bu dördünü birlikte pişirin demiş. Tereyağı, un, süt ve tuz. Add a little water. Biraz su ekleyin. Next, fry the onion. Yani sonrasında e, soğanları biraz kızartın. Ne kadar süre? A few minutes. Birkaç dakikalığına kızartın. Put the fish in a baking tray. Balığı bir fırın tepsisine koyun demiş. After that, bundan sonra add the onion, soğanları ekleyin and pour the mixture on it. Ve karışımı üzerine boşaltın demiş. Put the potatoes on the top. Patatesleri en üste koyun. Add some breadcrumbs. Yani biraz ekmek kırıntıları üzerine boşaltın, ekleyin. And cheese, ve biraz peynir. Bake it for thirty minutes demiş. Onu otuz dakikalığına fırında pişirin. Bakalım hangilerini kullanmamıştı. Baştan başlıyoruz. Kaynatıyorsa, boil four potatoes diyorsa tencere kullanmıştır, değil mi? O zaman tencereyi eliyoruz.
Sonra ee, ne demişti? Biraz bunları pişiriyorduk değil mi? Yağ, un, süt ve tuzu bir arada pişiriyorduk. Onun için bizim ihtiyacımız olan şey bir tavadır. Sonra baking tray'den bahsetmiştik burada. Baking tray yani balığı fırın tepsisinin üzerine koyuyorduk. Fırın tepsisini de kullanmış. O zaman geriye ne kaldı? Kek kabımız kaldı değil mi? O zaman cevap D şıkkı. onuncu ve sonuncu sorumuza geldik. Soru kökümüze bakıyoruz. Which of the following steps? Aşağıdaki adımlardan hangisi doesn't match, uyuşmaz with one of the pictures above? Yukarıdaki resimlerden biriyle uyuşmaz demiş. Şıklara bakıyoruz. A şıkkında put some water in a saucepan. Tencereye biraz su koy and boil it. Kaynat demiş. Bakıyoruz A şıkkı birinci, birinci resimde uyuşuyor. B şıkkına bakıyoruz. Add your pasta salt. Makarnanı ve tuzunu ekle and cook it for fifteen minutes. Cook it for fifteen minutes. on beş dakikalığını onu pişir demiş değil mi? B şıkkı ikinci resimle uyuşuyor. C şıkkına bakıyoruz. Peel the vegetables. Sebzeleri soy and chop them into small pieces. Onları ufak parçalara böl demiş. Yani kes demiş, doğra. Bakıyoruz resimlerden hiçbiri uyuşmuyor. C şıkkı kalsın bir köşede. D şıkkına bakıyoruz. Drain the pasta, yani makarnanı süz ve onu servis et. Ne ile birlikte servis et? Biraz domates sosuyla birlikte servis et. Bakalım hangileriyle uyuşabilir? Evet, üçüncü resimde makarnayı süzmüş. Dördüncü resimde de servis etmiş değil mi? Domates sosu yok ama servis edilmiş hali var. O zaman D şıkkı da resimlerde bulunuyor ama C şıkkı resimlerde bulunmuyor. A, B, D şıklarını eledik. Geriye C şıkkımız kaldı. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.